Kızlar merhabalar. Önder burada mı acaba? Yani burada buluşacaktık da biz.
Ha! Burada, içeride içeride. Yani çünkü dışarı çıkmış olsaydı eğer benim haberim olurdu. Çünkü ben buraya çıktım. Daha yeni çıktım ben dışarı. Vallahi yoksa bilirdim. Arkadaşlar.
<clears throat> Alp Bey, e, Önder içeride.
İçeride.
İçerideymiş. Soldan.
Ya he he içerideymiş. Ne vurup duruyorsun? Önder'im arıyor. Ben sana önderlik edeyim. Buyurun şu tarafta.
Tam bir geri zekalı.
Ne oluyor size ya? Size diyorum ne oluyor Almila? Ne oluyor ya? Bir ünlü gördünüz kendinizi sapıttınız Allah aşkına. Ünlü dediğiniz nedir ki ha? Nedir? Ha? İnsan, insan. Sen insan, ben insan. Hepimiz insanız yani. Bir farkımız yok lütfen.
<laughs> Ya sen kimsin ya? Hayatında ünlü görmeyi bırak, yanından geçtin mi acaba? Çay mı verdin be? Ha?
Şimdi beni zamanında çok istediler ama ben gitmedim.
Yok canım.
Evet. Fırat Albayram var ya, ona benzetiyorlar beni. Hani...
He. <laughs> Hiç alakası yok.
İyi de yani onun bir yeteneği, bir ışığı, Allah vergisi bir durumu var. Sen kimsin? Neyin var ya?
Ya beni aradı, dublörüm ol dedi. Ya dedim bir dakika ya, sen kimsin? Ne çekiyorsun sen? Hareketli bir sahne mi çekiyorsun? Aksiyon dolu da dublör istiyorsun. Şımarık! Kapattım telefonu. Gitmedim tabii, kabul etmedim.
Kabul etmedim diyor bir de. Çok iyiymiş ya.
İnanmadınız mı yani?
Ha inandık, inandık. Vallahi inandık.
İyiymiş.
İnanmadınız siz. Ben size anlatayım. Bakın.
Anlatma.
Sen önce.
Anlat. Sen bunu bana değil, Can'a anlat. Tamam mı? Sen şimdi git bakalım.
Bir sorun olmadı değil mi?
Ne gibi?
Ya ne bileyim ben bir kısmını kaçırdım da konuşmam. Babam ters bir şey söylediyse.
Yok ya. Yok kesinlikle bir şey yok.
İyi bari.
Hayırdır inşallah.
Ne oldu, kim arıyor?
Belgesel için bana yardım eden arkadaşım vardı ya. Oh.
Açsana.
Açayım değil mi? Efendim? Tamam, çok sağ ol. Tamam, ben haber veririm sana. Hadi görüşürüz.
Ne olmuş?
Işıl'ın çalıştığı yapımcı benim işimi bayağı beğenmişti biliyorsun.
Hı hı.
Bayağı da sıkı bağlantıları varmış T V dokuzda. Ya geçen gün laf arasında belgeselden konu açılınca bizim Can diye bir arkadaş var. Bayağı da güzel belgeseli var, bir bakın demiş.
Ciddi misin?
Kanalda yayınlamak istiyorlar.
Ya çok sevindim, tebrik ederim.
Ya bir olsun da önce, sonra tebrikleşiriz. Bir de şöyle bir nokta var. Yani yapımcı şey demiş. Ünlü biriyle mi anlaşsak ilk bölüm için, hem duyulması bakımından da daha iyi olur.
Şahane fikir. Ama biz ünlü birini tanıyor muyuz? Tanıyorsak da nasıl ikna edeceğiz?
Aynen öyle. Neyse bir görüşmeye gideyim de ben. Bakalım neler konuşacağız, ne çıkacak görüşmede.
Bazen istediğin gibi gitmez hiçbir şey hayatında. Bulursun kendini bakarken boş boş kendine aynada. Kaçanın kovalandığı bu dünyada kovalayan olmayı kolay mı sandın? Aşkın peşinde koşturacaksan çok çok hızlı olman lazım. Koş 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 olana kadar. Koş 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 onu bulana kadar. Koş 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 yakalayana kadar. Koş peşinde aşkın ölene kadar. Hey! La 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 la. La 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 la.
Heh. Ah ah. Hiç beni dinlemiyorsun ki. Azıcık beni dinlesen bunlar gelmeyecek başına.
İyi de ne yapayım Almila'cığım? Seni yalnız mı bırakayım Alp Kırşan'la?
Yani sen bana güvenmiyorsun öyle mi? Aynı zamanda da ölçüsüm, ayarsızım diyorsun yani. Bravo. Yani ne bileyim böyle bir kıskançlıklar, bir bakışlar, bir laf sokmalar falan.
Laf sokma mı?
Hı. Ya o da olmazsa bir hediyeler, böyle sürpriz geceler, müzikler falan filan. Nedir böyle yani böyle bir büyük büyük hareketler? Tamam anlıyorum. Sen beni çok seviyorsun. Ben de seni çok seviyorum. Ama olmaz. Azıcık kendini ağırdan sat. Biraz cool ol, biraz maço ol. Bu nedir ya?
Bizim canımız acımaz. Madem çok istiyorsun, oluruz. Gidelim konuşalım bakalım şu arkadaşlar. Derdi neymiş? Derdi büyükse de patlatırım ağzına iki tane anlarız.
Ay yeter ama ya. Nedir böyle, ben daha fazla saçmalık istemiyorum lütfen.
Sen bilirsin.
Önder'cim çok sağ ol ya. Çok iyi hissettim kendimi. Vallahi çok iyi geldi.
Kanka ne demek? Sen ne zaman böyle boş vakit bulursan çekimlerden falan gel, aramızda lafı mı olur ya?
Gelirim gelirim. Şey bu arkadaşlar da sürekli geliyor mu buraya?
Bunlar?
Ha.
Yok ya, bunlar yoganın ye'sinden anla...
Biz mi? <clears throat> ee, biz e, hep geliriz buraya. Yani nasıl desem, burası bizim adeta ikinci evimiz. Neden? Çünkü Almila bizim çok yakın arkadaşımız, burada yoga hocası. Biz buraya sabahları rahatlamaya geliriz, güneşe selam veririz. Akşamları rahatlamaya geliriz, aya hoşça kal deriz.
Ay ya kanka, bizim Şebnem gurumuzmuş da haberimiz yokmuş. Bak gurumuş kalmış ya yazık. Yani ben niye görmüyorum acaba hiç?
<laughs> Aa Önder'cim ya çok affedersin. Ben göz doktoru numarasını vermeyi unuttum sana. Gözüm bozuk ya, o yüzden görmüyorsun ya bizi. Ben onu halledeceğim. Gözü bozuk.
Ya sen reklamlarda oynamıyor muydun? Hatta Ege ile yeni bir diziye başlayacaksınız yakında.
Teselli.
Çok iyi ya. Başarılar diliyorum vallahi. Reytinginiz bol olsun.
İnşallah. Ben bir şey söyleyecektim aslında size ama...
Ya bir de bu sizeyi kaldırsak artık yani. Sizeyi kaldıralım, istediğin gibi konuş benimle.
Peki. Ya benim bir arkadaşım belgesel serisi çekiyor. Demosu da çok beğenildi.
Ne güzel.
Ee, bir kanalda yayınlamak istiyor ama...
Şöyle ki, şimdi yapımcılarla görüştük. Çok büyük yapımcılar ve şirketler bu işin peşinden koşuyor aslında. Ee, bir de şöyle bir öneride bulunmuşlar. Ee, ne bileyim bir celebrity olsun, semi celebrity olsun. Keşke belgeselde var olsa. Ha, buna gerek var mı? Bizce yok. Çünkü neden? Can çok başarılı bir yönetmen.
Öyle mi?
Öyle ya, sussanıza. Hmm. Ee, öyle ve şöyle ki e, biz e, bir sürü festivale katılıp e, çektiği filmlerle ödülle döndük.
Uluslararası festivallerden ödül aldı diyorsun yani.
Tabii ki, tabii ki uluslararası festivaller. Mesela...
Yok öyle bir şey. <laughs>
Nasıl yok varsa sana. <clears throat> E, tabii ki biz mesela şeyden ödülle döndük. Cannes Film Festivali'nden, e, şeyden... E, Sanas.
Yani siz de onunla çalışıyorsunuz yani.
Evet. Ee, ben e, Can'ın ve Kainat'ın menajeriyim.
Peki ne, neyle ilgili bu belgesel?
Şimdi her bölüm bir hobi işlenecek. Siz de fotoğrafçılıkla ilgileniyorsunuz bildiğim kadarıyla.
Evet ama yani bunu böyle ayaküstü konuşmasak, yarın akşam bir yemek yesek, belki ben de sana bir teklifle gelirim.
Nasıl bir teklif?
Yani yeni bir televizyon programına başlıyoruz da orada birine ihtiyaç var ve belki senle de çalış...
Tabii. Konuşuruz Alp Bey, ne demek yani? Bakarız, e, Kainat Hanım'ın programı müsaitse konuşuruz. Şöyle yapalım, e, ben size numaramı vereyim, siz beni bir çaldırın, haberleşelim, olur mu?
Tamam.